Merhaba arkadaşlar, sizlerle beraber örgümüze devam ediyoruz bildiğiniz gibi parçalı olarak anlatıyorum. Evet, e, kanalıma abone değilseniz eğer lütfen aboneliğinizi bekliyorum. E, bunun dışında bütün örmek isteyen arkadaşlar otuz altı kırk iki beden arası evde hobide arkadaşlar e, videolar kısmından ulaşabilirsiniz. Ayrıyetten orada da e, buradaki gibi parçalı anlatımına başladık. Şimdi görmüş olduğunuz gibi bakın örgümüze hemen bakıyorum ve ters ilmeğimi baz alıyorum öncelikle. Ters ilmeğimi hemen bulduktan sonra sağ, sağ, sağ taraftaki ilmeklere bakıyorum. Çünkü burada kurulum gerçekleştireceğim. İki tane düz ilmeğim var burada. O şuradaki model için ayırdığım alan. Hemen arasına bir tane ajur arttırmam gelecek ve öncesinde iki tane düz ilmeği bir ilmek haline getireceğim. Bir tane düz ilmek öreceğim. İki tane ilmeği bir haline getirip bir tane ajur artırması yapacağım. Yani bana kalan üç tane ilmeğim var. Bu üç ilmeğimin öncesinde bir tanesini hemen örmeden aldıktan hemen sonra bir tane gizli arttırma yapıyorum. Şuradaki alanda. Bu gizli arttırmamı yapar yapmaz iki tane düz ilmek örüyorum. Böylelikle sağ taraftaki şişimde dört tane ilmeğim olacak gizli arttırmamla beraber. Bakın şuradaki alanda dört tane ilmeğimi oluşturdum. Şimdi bir tane ajur artışı yapıyorum hemen devamında. Şimdi sol şişimdeki ilk iki ilmeği beraber örüp kesiyorum ki sol tarafa yatırarak şu şekilde e, tek ilmek haline getirebileyim. Şimdi bir tane düz ilmek örüyorum ve hemen devamında sol şişimde bulunan ilk iki ilmeği bu sefer sağa yatırarak kesiyorum bakın. Şurada sağa yatırıp kesiyorum ve burada aslında şurada oluşturmuş olduğum baklava deseninin yarım desenini bir kısmını daha tamamlamış oluyorum. Böylelikle dörtte üçü tamamlanmış oluyor baklava desenimin. Şimdi eksilttiğim ilmek yerine tekrardan bir ajur ilmeği atacağımdan dolayı ne yapıyorum? İki tane düz ilmek örüp bir tane ters ilmek örüyorum. Ajur arttırmamı yaptım. İki tane düz ilmek çalışıyorum. İki düz ilmeğimi çalışır çalışmaz bir tane ters ilmeğimi çalışıp modelimin bir kısmını tamamlamış oluyorum. Tekrardan ipimin yönünü değiştiriyorum ve bu sefer bu taraftayım. Buradaki baklava desenimin tamamı aslında oluşmuş durumda, alt tabanı. Şimdi ne yapacağım? Üstünü e, tamamlamaya çalışacağım için ters ilmekten hemen sonra iki tane düz ilmek örüyorum. Birinci düz ilmeğim ve ikinci düz ilmeğim.
Tamamladıktan hemen sonra bir tane ajur arttırmam var ve şuradaki bakın şöyle alayım. iki, üç, beş adet düz ilmeklik alanımda çalışma yapacağım. Öncelikle ilk iki ilmeği sola yatıraraktan kesiyorum. Devamında bir tane düz ilmek örüyorum. Kalan iki ilmeğim var biliyorsunuz beş ilmeklik bölümden. Kalan iki ilmeği de bu sefer sağa yatırarak kesiyorum. Ve böylelikle beş ilmeğimi aslında e, görüntü olarak üç ilmeğe düşürüyorum. E, yapmış olduğum ajur arttırmalarıyla beraber saydığımda ise bakın bir, iki, üç, dört ve beşe tamamlamış tekrardan oluyorum. Şimdi yapacağım işlem gene ters ilmeğimi baz alarak iki tane düz ilmek örüyorum ama öncesinde muhakkak ajur arttırmanızı yapın. Birinci düz ilmeğim, ikinci düz ilmeğimi tamamladığıma göre tekrardan yapacağım işlem bir tane ters ilmek ve tekrardan ipimin yönünü düzelterek buradaki üç ilmeğe devam edip örmek. Şimdi arka yüze geçiyoruz hemen sizlerle beraber. Ee, modelimiz ilerledikçe arka yüzü sizlerle beraber çalışmayacağım. Ama e, bu kısa ilmeklerin olduğu bölümde sizlerle beraber örgümüze devam edeceğiz. Ön yüze geçene kadar. Şimdi düz ilmeklerimiz ve ters ilmeklerimize dikkat ederek örgümüzü örmeye devam ediyoruz. Bu arada lütfen sizlerden ricam, örgünüzü kesinlikle kasmayın. Mümkün olduğu kadar gelişini örerseniz bu örgü kendini çok daha iyi gösteriyor arkadaşlar. Ee, gördüğünüz gibi tek kat kesinlikle çalışmıyorum. Çalışılır mı? Evet, çalışılır ama esas modelin aslı çift kat biliyorsunuz. Çünkü tunik gibi duran bir hırka bu. E, ceket gibi duran bir hırka. E, üste çok yapışan bir hırka olmayacağından dolayı sizler de ne yapın? Buna dikkat edin. Bu arada sıramız neredeyse bitmek üzere. Hemen örgümü örmeye devam ediyorum. Şimdi örgümün ön yüzündeyim. Artık benim için birçok e, modelin yeri kendiliğinden oturmaya başladı. Görmüş olduğunuz gibi şu kısımda dikkat ederseniz hem kapanış hem açılış gerçekleşti. İlerleyen safhalarda ne yapacağız? Tekrardan bir kapanış e, modelini oturtturmaya başlayacağız sizlerle beraber. Onun dışında hemen bakıyorum ters e, baklava deseni olan ilmeklerime. Şuradaki e, ters ilmeğimi baz aldığım zaman bu sefer daha önceki sırada iki tane düz ilmek örmüştük biliyorsunuz. Bu sefer o ilmekler üçe çıktı.
üçe çıktıktan hemen önce bir tane ajur çalışmamı yapıyorum. Buradaki üç ilmeğimi bu sefer beraber toplayacağım ve hemen öncesinde bir tane ajur çalışması daha yapacağım. Birinci düz ilmeğim, ikinci düz ilmeğimi tamamladıktan sonra şuradaki alana artık bir tane ters ilmek çalışabilirim. Çünkü bana iki tane düz ilmek kaldı. Hatta gizli arttırma ile beraber bir tane de e, ilmeğim daha eklenecek. Böylelikle üç ilmeğim olacak sağ şişimde. Ne yapıyorum? Hemen o yüzden ilk ilmeğimi örmeden aldıktan hemen sonra bir tane gizli arttırmamı yapıyorum ki e, bir tane de düz ilmeğimi örüyorum. Böylelikle üç ilmeğimi tamamlamış oluyorum. Şimdi örgümün ipinin yönünü değiştirip buradaki dördüncü ilmeği ters ilmek olarak örüyorum ve hemen ipimin yönünü değiştiriyorum. Şimdi karşımda bakın birinci ve ikinci düz ilmeğimi ördükten hemen sonra şöyle iki tane düz ilmek çalışıyorum ve bir tane ajur artışımı yapıp devamında üç ilmeği beraber örerek tek ilmeği düşürüyorum. Böylelikle baklava desenimin tam tepe noktası aslında oluşmuş oluyor. Şöyle. Evet. Oluşturduktan sonra tekrardan sol tarafı için bir tane ajur çalışması yapıyorum. Bakın ters ilmeğime kadar üç tane ne var? Ee, düz ilmeklik alanım var. Şöyle bakıyorum. bir, iki, üç. Şuradaki alanı şu tarafa kaydıracağım. Evet. Şuradaki ters ilmeği şu tarafa kaydıracağım. Hatta bir sonraki sırada yapalım hemen onu isterseniz ya da burada sökebilirsiniz. Çünkü şunu e, iki ilmeğe denk getirdim. Bir tane ajurum var. İki ilmeklik alan, bir tane ajur. Tabii onu hesaplamadım. Hemen ne yapıyoruz? Şuradan yol yakınken hemen düzeltelim. Bazen karışıklık olabiliyor. O zaman ne yapalım? Bir üst sırada ters ilmeğimizi yerine oturtturalım. Şuradaki ters ilmeklik. Heh, şuradaki sadece ters ilmeği ne yapacağız? Düz ilmeğe çevireceğiz. Evet, yapacağımız işlem sadece bu. Buradaki ters ilmeği düz ilmeğe çevirdiğimiz zaman herhangi bir sorun kalmıyor. Çünkü ilerleyen safhada o bizim kafamızı karıştırabilir. Şimdi bakın tekrardan ajur alanına kadar hemen şöyle söyleyeyim. Gizli arttırma ile beraber iki, dört, altı tane düz ilmeğim olacak. Buradaki ters ilmeği kaldırdım. Şimdi şuradaki alandaki yaptığımız işlem devam ediyor ama öncesinde ne yapıyoruz? Gizli artırmamız, şey, ajur arttırmamızı yapıyoruz. Ve hemen üç ilmeği beraber örüp topladıktan hemen sonra Bir tane ajur çalışmamı daha yapıyorum ki eksilttiğim ilmeklerin yerine ilmek gelsin. Şimdi bakın ters ilmeğime kadar üç tane düz ilmeğim var. Bu üç düz ilmeği örüyorum. bir, iki ve üç. Hemen örgüme göre bakın ters ilmek karşımda, ters ilmeğimi çalışıyorum. Tekrardan ipimin yönünü değiştirerek üç tane düz ilmek örüyorum. bir, iki ve üç. Bir ajur artırmamı yapıp üç tane düz ilmeği beraber örüp tek ilmek haline getiriyorum ki burada baklava desenimin tepe noktası oluşmuş olsun. İpinizin katına da dikkat edin. Evet. Tekrar bir ajur çalışması yapıyorum. Bakın ters ilmeğime kadar üç tane düz ilmeğim yan yana. Birinci düz ilmeğim, ikinci düz ilmeğim ve üçüncü düz ilmeğim şeklinde. Tekrardan bir ters ilmek çalışıyorum ve sol şişimde üç tane düz ilmeğim kalıyor. Bunları zaten sıra sonuna kadar örüp devam ediyorum. Şimdi modelimize şöyle uzaktan bir bakalım. Şu şekilde baklava desenlerini oturtturduk. Bakın buradaki e, ters ilmeği biliyorsunuz hemen ne yaptık? Bir sonraki sırada kuracağımız için kaldırdık orayı. Modelimiz şu şekilde durmaya başladı. Şimdi şişimizin üstünde iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz, yirmi, yirmi iki, yirmi dört, yirmi altı tane ilmeğimiz var arkadaşlar. Bu yirmi altı adet ilmeğimizi ne yapıyoruz? Muhafaza ediyoruz ve arka sırayı ördükten sonra tekrardan ön sırada sizlerle beraber görüşüyoruz kısmetse.